Koskoca Sefer Reis eniştesini uğurlamadan göndertti dedirtmem.
Ne uğurlaması?
Damat uğurlaması.
Helal süt emmiş, huyu huyuna, suyu suyuna bir kız bulacağım.
Böyle bir iyilik yapan mı bana gerçekten?
O iş bende.
Mekanın sahibi geldi.
Dağılın ya da dağılmayın. Ben sizi dağıtırım.
Yalnız Mavişim indirebilir miyim? Benimki de bel yani.
Sen şimdi arkana yaslanacaksın. Ben sana hizmet edeceğim. Ne vereyim Mavişime?
Ee, çay içeceğim.
Ne çayı ya?
Aa, kapı! Kapı çaldı.
Bu ne ya?
Ne yapıyorsunuz lan?
Çay içiyorsun.
Ne çayı lan bu saatte?
Sahne ya. Gülleri takip et.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.